Hadi ama Simge ya, sen de gelsene benimle.
Ay daha bir saat önce geldik alışverişten. Bıktım artık ben nişan kına alışverişlerinden ya. Hem dur bakalım, Volkan'ın annesi izin vermedi ki daha Merve.
Ay onu dinleyen yok herhalde.
Üf, Hakan'la birlikte okula gideceğiz zaten. O yüzden seninle alışverişe falan gelemem.
İyi o zaman ben kendim giderim. Öyle heyecanlıyım ki Simge. Çok güzel olacak. Hep beraber yüksek yüksek tepeleri söyleyeceğiz. <laughs>
Aa, Şakire teyze.
Merhaba kızlar.
Merhaba Şakire teyzeciğim.
<laughs> Aa, bakıyorum da pek neşelisin bugün.
Kına gecem var ya Şakire teyze.
Aa, sen hala evlenmedin mi ayol?
Yok, aksilikler peşimize üst üste üst üste üst üste üst üste gelince olmadı yani.
Ay canım canım dur. Ben sana bir hayır duası edeyim de nazarlara gözlere gelmesin inşallah.
Et hadi.
Çıkarı puçkarı sen neredeydin koca karı?
Çok sağ ol Şakire teyze.
Puçkarı puçkarı neredeydin koca karı? Puçkarı puçkarı sen neredeydin koca karı?
Çok sağ ol Şakire teyze. Ver bakalım bir yanak, hoşça kal.
Hadi güle güle. <laughs> Aa, ben de biraz laflarız demiştim hanım kıza.
Ay hayır, hadi sana kolay gelsin Şakire teyzeciğim. Bye.
Bye. <laughs> Özlemişim bunu.
Kafesledi tabii bizim şaşkalozu. Şimdi yerinde durmuyor çok bilmiş. Şuraya bak, meydan temizlikçilere kalmış.
Sen de kimsin be tepemde dır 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 dır.
Ne diyorsun be terbiyesiz, utanmaz arlanmaz. Eline bir bez al da temizle şu ortalığı bakayım. Şuraya bak, uzatmış ayaklarını da höpürdete höpürdete kahvesini içiyor.
Sen de kimsin be kadın? Ne vurup duruyorsun?
Kim olacağım? Patronun annesiyim. Şimdi öğrendin mi kim olduğumu?
Hakan Bey'in annesi misin?
Hayır, Sıddık'ın, yani Volkan'ın. Seni oğluma söyleyip işten attırayım da gör gününü sen. Yayılmak neymiş o zaman görürsün sen.
<laughs> Aman anneciğim. Ben ettim sen etme. on iki tane çocuğum var. Kim bakar onlara sonra? Babaları da hayırsızın teki. Bırakıp gitti bizi. Gel. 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 Şuraya otur. Yorulmuşsundur anneciğim. <laughs>
Yoruldum, yoruldum ama ne yapayım, evlat bu. O Merve denen kız aklını başından aldı çocuğumun. Bir umut belki ayırırım diye gelip duruyorum buraya işte.
Ah ah. Bilmez miyim? Benim de başımda bir gelin belası var.
Ya.
Dur. Dur teyzeciğim. Sana bir yorgunluk kahvesi getireyim.
Eh. Ah.
Ah buyurun.
Aa, ne çabuk.
Aa, elim pek çabuktur benim. Şimdiki yeni yetme kızlar gibi böyle mıymıntı değilimdir.
Hiç sorma kızım, hiç sorma. Senin ismin neydi?
Şakire.
Ay Şakire kızım, kusura bakma, sana da çok kötü davrandım. Asabım çok bozuk, sinirlerim alt üst oldu. Ay, gül gibi evladım kayıp gidiyor ellerimden.
Ah, ağlama teyzeciğim. Ağlama.
Aa,
Ağlama. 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 <laughs>
ay kızım sen faldan anlar mısın?
Eh biraz bakarım işte. Konu komşu gönül gözümün açık olduğunu söyler de.
Ah bana da bir bakıver. Ne olacak bizim bu halimiz? Aa, e daha soğumadı ki.
Olsun olsun. Ben böyle de bakarım.
E.
Cimolistan, Cimi Balibostan. Vurdum gülü, yüz oldu hala Arabistan.
Hmm. Ay. Aa. Aman aman.
Bak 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 gel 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 gel.
Ay.
Yaklaş gel. Bak bak gel. Sen hiç merak etme teyzeciğim. Sıkıntıların eninde sonunda bitecek.
İnşallah, inşallah. Ah Şakireciğim, ne yapacağımı şaşırdım vallahi. Ne yaptıysam olmadı. O Merve denen kız bizim oğlanın aklını başından tamamen almış.
Vallahi ne yapacaksın teyzeciğim? Aynısı benim de başımda.
Ya.
Ağzı var dili yok diye aldık. Evlendikten iki gün sonra kabak çiçeği gibi açıldı ayol. Oğlumu böyle parmağında çeviriyor.
Ah ah ah.
Benim oğlan da aynı seninki gibi. Varsa yoksa karısı. Onu doğurup büyüten ben değilmişim sanki.
Ah.
Şu halime baksana. Bu yaştan sonra üç kuruş için çektiğim eziyetlere bak. Çalışıp eve para götürmezsem beni kapının önüne koyacaklarmış.
Ah vah kardeş vah.
Yarın bir gün aynısının senin de başına gelmeyeceğini malum.
Sus kız, ağzından yel alsın. Ne yapacağım ben?
Teyze, ben seni çok sevdim.
Ha.
Sana yardım edeceğim.
Sahi mi? Eğer öyle bir şey yaparsan dile benden ne dilersen.
Ah, yok yok. Benim parada pulda gözüm yok. Kanım ısındı sana.
Seni karşıma Allah çıkardı vallahi. Söylesene ne yapacaksın?
O kızı kuzu gibi yapacağım evelallah.
Ay. Ah, ah, evladımı kaybetmeyeceğimi bilsem ben bilirim yapacağımı ama.
Ay şişirdi beni şişirdi. Ay.
Sen hala işini bitiremedin mi Şakire teyze?
Bitti kızım bitti. Şöyle bir köşe bucak yapayım dedim de o yüzden uzun sürdü.
Hmm, iyi ki de dip bucak yapmışsın. Her yer toz içinde.
Hmm, gene alışverişten mi?
Evet, kendi paramla aldım. Bir sakıncası mı var? Çatır çatır saydım aldım, ne olacak?
Ama ne sakıncası olacak? Sana da laf söylemeye gelmiyor. Dil pabuç gibi maşallah.
İzin verirseniz yapacak işlerim var hanımefendiciğim.
Ben bir gün senin yuvanı yapacağım. Yakındır.
Güle güle hanımefendiciğim, güle güle. Yine gelin. Hoşça kalın.
Ay şişirdi beni.